Aklı sıra daha Evladım.
Şarkıyı çalıyorum teyze.
He.
Üç çocuk annesi Mesude Yılmaz akşam saatlerinde evinde bıçaklanarak öldürüldü. Mahalle sakinlerinin polise haber vermesiyle bulunan genç kadın.
Öldün mü Mesude? Öldün mü kız Mesude? Ölme kız Mesude, ölme. Yalvarırım ölme Mesude. Ben sana bir şey olsun istemedim ki. Vallahi de billahi de istemedim Mesude. Metin'i anasız bırakıp gittin mi? Allah'ım ben ne yaptım? Ben ne yaptım Allah'ım? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Sen neden bana dalaştın kız? Sen neden bıçak çektin bana? Neden öldün kız Mesude? Neden öldün Mesude? Ben sana bir şey olsun istemedim. Mesude! Gitme Mesude, gitme.